Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün günlerden pazar. Eltimle ablası Ramazan için kete yapıyorlar. Erzurum ketesi yapıyorlar arkadaşlar. Soralım bakalım hamurun içine neler koymuşlar. Hamurun içine neler koydunuz Feyziye Hanım?
2 kilo şey süt, 2 tane sana yağ, 4 şey 3 tane yumurta, alabildiği kadar un, bir tutam tuz, iki tutam tuz.
Hı. Hamuruna maya koydum.
Hamura maya koydum. Bir kabartma şey bir tane maya koydum. Yaş maya koydum. Bir kalıp yaş maya koydum.
Hı hı.
Öyle. Şimdi de yapıyoruz. Allah nasip ederse.
Hamuru ekşimiş.
Ha evet, dinlendirdik hamurumuzu, eşittik.
Yağını erittin. İçine zeytinyağı koydun mu?
Zeytinyağı koydum.
Bu zeytinyağı mı sırf yoksa?
Zeytinyağı da içine şey de var. Şey yağı da var biraz.
Ha. Şey yapacağım mı içine? Un kavurup.
Şey kavurmuşum bak.
İçi de koymuşlar.
Kavurmuşum.
İçine keşke biraz ceviz atsaydım.
Cevizim valla yoktu, ondan atmadım. Ondan sonra
Arkadaşlar bir tepsiyi böyle yapmışlar muska şeklinde. Şunu da üstüne mi sürüyorsunuz?
Hı hı, üstüne sürüyoruz.
Ha, ben üstüne hiç öyle bir şey sürmüyorum. Ben üstüne sadece yumurta sürüyorum. Yumurtayla, yumurtanın sarısıyla yağ sürüyorum.
He, şey,
Bu da güzel oluyor.
Ben nasıl yaptım abla? Ben böyle, sizin yufkalarınız kalın ama. Ben dört tane yufkayı böyle ben dört tane yufkayı açtım. Ondan sonra o yufkalar hepsinin arasını yağladım, yağladım.
He,
En son yufkanın üstüne ben bundan koydum. Bundan koydum. Ondan sonra rulo sardım böyle sardım. Böyle kestim. Böyle şu kadar şu kadar kestim. Ondan sonra onları kaldırdım. Böyle elimle üstünü bir de altını kapattım. Elimle bastırdım. Oklavayla biraz açtım.
He.
Çatalla şeyle yani yağ böyle.
Desen.
Hı hı.
Çok uğraşırız.
Abla Erzurum'dan gelmiş ya, öyle yerler, öyle şeyleri daha iyi bilir tabii.
Güzel açır oklavayla. Abi hepsini gibi.
Kimisi de gül böreği gibi böyle şey kol böreği gibi yapıyor.
Yapacağım, he.
Ama hangi almış